Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Meleğimizi aşı vurdurmaya gidiyoruz. Getirir misin anneciğim Meleği? Meleği getir bakayım mı?
Aa.
Melek, annem ne kadar tatlısın sen.
Ben de sevebilir miyim?
Tabii sevelim ama biraz sonra Melek aşı vurulmaya gidecek değil mi tatlım?
Bir de havisi aldık.
Feyza ile birlikte veterinere gideceğiz arkadaşlar.
Kedisini.
Feyza şimdi Meloş'u veterinere götürüyor. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz bugün veterinere götürdük Meloş'u. İğnesini oldu. Şu an çok sakin kendisi. Meloş, Melek, annem bak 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 bak. Ay şunun tatlılığına bak. Oy, çok uykusu geldi arkadaşlar. Bilgisayarın üstünde uzandı bu şekil. <laughs> Şunun şekle bak. Evet arkadaşlar, biz iğnemizi olduk. Evimize geldik. Şimdi biraz dinleneceğiz. Uykumuz var. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Meloş'un videolarına görüşmek üzere. Hoşçakalın.